Değerli takipçilerimiz, Bafra'nın eski çınarlarıyla sohbetlerimize devam ediyoruz. Bugün de 63 yıllık ayakkabı ustasının yanındayız. Yahya Kurt Usta'nın yanındayız. Yahya amcacığım, hikayeni ben biraz dinledim ama izleyicilerimiz için de güzel bir anlatmanı istiyorum.
İlkokul 3. sınıfı 4 zayıfla bitirdim. Ayakkabıcıya çırak girdim. Hala meslekte devam ediyoruz. Kaç yıl olmuş? 1960, 63 yıl.
63 yıl dile kolay. Neler yaşadın peki? İlk başlarda nasıldı bu mesleğe başladığında? Şimdi nasıl?
O zaman meslek insana evini gördürüyordu. Ama şimdi fabrikasyon işler çıktı. Ev göremez hale geldik. Ha, çok şükür emekliyim. Ondan geçiniyoruz. Burada da evden kurtulmak için <laughs> geldik, burada çalışıyoruz. Hanımı bunaltmayalım dedik. Ama evde de vakit geçmiyor. Yani bir ara boş kaldım ben. Bir 3-5 ay yok. Bana göre değil. Ben 9 yaşımda çalışmaya başlamışım. Evde nasıl oturayım? Olmadı. Gene bereket takımları satmamıştım. Dükkanı kapatmıştım ama takımları alan olmamıştı daha doğrusu. Allah razı olsun adamlardan, kimse almadı. Gene takımlar bize kaldı. Çalışıyoruz. Yani biz öldükten sonra ne olur? Allahu alem artık.
Peki ilk dükkan neredeydi? Hangi mahalledeydi?
İlk dükkan Çilani Mahallesi'nde 1975 10 Kasım Salı. Dükkanı açtım. Dükkanın cephesi 1 metre 20 santim, derinlik 3 metre, bir merdiven altı. 1,5 sene orada çalıştım. Oradan sonra 3,5'e 3,5 bir dükkana geçtim. Çilani Mahallesi, Seyit Ali Sokak, numara 6. Orada da bir 11 sene çalıştım. Ondan sonra caddeye geçtik. Cadde sayılır. Caddenin hemen ara sokakta yakın ikinci dükkandı. Köşenin yanındaydı. Bir 14 senede orada çalıştık. 2000 yılında emekli olduk. Dükkanı kapattık. Kapatmak zorunda kaldık.
Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim aman aman, yar benim.
Şimdi siz sadece ayakkabı tamiri yapmıyordunuz tabii. Ayakkabı üretiyordunuz.
Tabii tabii, imalatın.
Sayın izleyenlerimize biraz onun bilgisini verelim. Nasıl bir ayakkabıydı? Bir hikayeniz vardı İstanbul'a gidip deri seçmenizle ilgili. Onu da anlatır mısınız?
Ben biraz daha güzel deri alayım istedim. Gittim İstanbul'a tüccarın yanına. İşçi deri göstermeye başladı bana. Baktık işte bir yarım saat kadar. O paketi indiriyor, o paketi indiriyor. Yok, beğenemedim. İşçi dedi ki patrona, abi dedi Yahya deri beğenmedi. Nasıl olur ya dedi. Falanı gösterttin mi gösterttim, falanı gösterttim. İşçi en sonunda abi dedi aşağıdakilerin hepsini gösterttim. Beğenmedi dedi. Nasıl olur ya dedi. Gel bakayım dedi. Kalktı yerinden. İkinci kata çıktık. Çıkarken dedi ki, Anadolu'dan gelip de dedi aşağıda deri beğenmeyen bir tek sensin. Anadolu'dan. Ne anlarsınız lan siz ayakkabıdan? O demeye geliyor yani. Neyse çıktık yukarı. Bir terekten bir paket deri aldı. Yerdeki paketlerin üstüne attı. Al sana deri dedi. Deriye bir el attım. Dedim abi ne yapayım ben bunu ya, teneke gibi deri. Sen dedi Beyoğlu'na falan mı çalışıyorsun? Beyoğlu'na Osman Bey'e falan mı çalışıyorsun? Abi biliyorsun işte ne yaptığımızı. Vatandaşın ayağının ölçüsünü alıp ayakkabı yapıyoruz. Yani ben o gün, o an yani kendi yaptığımız işi bayağı basite almışız. Ama öyle değilmiş. Tabii sonradan öğrendik. O beğenmediğin deri kimin biliyor musun dedi. Kimin abi dedim. Dano'nun derisi dedi. Dano marka deri Türkiye'de fantazi ayakkabıda bir numara. Üstüne yok. Ama ben beğenmedim. Alabiliyor musun dedi. Almasam yapmam abi dedim. Tamam dedi. O zaman sözüm yok. Bir tane deri var, daha da yok dedi. Bir gerideki terekten bir paket deri aldı. Onu da attı onun yanına. Tamam abi o dedim. Deriye bakmadım. Bir bak dedi. Dedim abi gerek yok. Benim aradığım deri o. Ya para vereceksin deriye, bir elle deriyi dedi. Bir baktım ki of. Yani ben buradayım diyor deri. Aldım. O güne kadar o kalite deri aldın mıydı? Yakındı aldıklarım. Ama o gün ben çok daha böyle tam üst seviye bir deri almak istedim. Bafra'da Yahya Usta ayakkabı yaptırmak bir prestij meselesiydi o gün. Yani hatta bir olay oldu. Rahmetli oldu Yenice'den İlyas Usta vardı. Ayakkabısını ben yapıyordum. Köyden birisi de adamın ayakkabısına hasta. Soruyor kime yaptırdın? Falan yere yaptırdım diyor. İyi, o da geliyor. Yaptırıyor ayakkabı. Köyde kahvede bacak bacak üstüne çeliyor. İlyas Usta senin ustaya yaptırdım diyor. İlyas Usta bakıyor oradan beri ayakkabısına. O Yahya'nın ayakkabısı değil diyor. Ya sen söyledin, tarif ettin, ben gittim yaptırdım işte. Nasıl bir çocuktu diyor. Orta boylu şöyle dolgunca bir şeydi. Hadi oradan be diyor. Uzun boylu çubuk gibi bir çocuktu diyor. <laughs> O zaman da 70 kiloyum. 1.78 boy, kilo 70. Zayıfım yani. Ama daha sonra o adam geldi, ayakkabı yaptım o adama.
Bu iş eskiden bir prestij işiymiş değil mi? Yani çok kıymetli bir şeymiş yani.
Yani şimdi benim dükkanı açtım 6 ay Ayakkabı yapmadım, yapamadım. Param yoktu malzeme almaya. 6 ay sonra bir arkadaştan <clears throat> deri aldım. Çok öyle vasat bir deri. Yani içime sinmeyerek 3-5 çift ayakkabı yaptım o deriden. Daha sonra bir gün dükkanın önünde otururken, otururken kendi kendime bir karar aldım. 3 tane yok. Veresiye yok, pazarlık yok, adi malzeme yok. Benim fiyatım bu, işine gelirse yaptım. Bitti. Kapatana kadar, 2000 yılına kadar öyle gitti.
Beni çok etkileyen bir hikaye de sizin ayakkabı yapımını bırakma hikayeniz. Onu da anlatır mısınız?
Neyse, isim vermeden anlatayım gene. Toptan ayakkabı yapıyoruz esnafın birine. Bir gün cumartesi cepte para yok. 3 tane elemanım var, para verilecek haftalık. Bir takım da ayakkabı var. O toptan yaptığım ayakkabılardan. Çırağa dedim ki, dedim oğlum git şunu götür. Usta para istedi de. 600 liraya ayakkabının çiftini yapıyorum toptan. Çocuk götürmüş ayakkabıları. Usta demiş biraz para istedi. Bu işleri de gönderdi. Bakmış şöyle ayakkabılara. Ayakkabıya ihtiyacım yok demiş ama 500'e verirse aa öyle koy demiş. Böyle sırtına dönmüş. Çırak geldi. Usta dedi böyle böyle dedi. Böyle yaptı. Ne? Koş, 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 koş. Ayakkabıları al gel. Aldırttım ayakkabıları. Tabii biz işimizi başka yerden tedarik ettik. Çocukların haftalıklarını verdik. Aradan 20 gün geçti. Liste yapmış. Bir de numara kırığı da yapmış. Yani model numaraları eksiliyor. Aynı modeli tamamlattırıyor bana. Hani onunla İstanbul'dan öyle bir şansı yok ama bizde var. Elinin altındayız ama kıymet bilinmedik. Şunları yapalım dedi. Ne abi o dedim. Ya işte şundan şu kadar, şundan şu kadar, şundan şu kadar. Var bir 30 çift falan siparişi var. Dedim abi ben ayakkabı yapmayı bıraktım. Niye dedi ya, ne güzel çalışıyorduk. Abi ben çalışamadım. Ben bıraktım. Sen başkasına yaptır. Bulursun. Biraz zor. <laughs> Ama tabii bulamadı. Benim yaptığım işçiliği Bafra'da çok zor. Senin elinde usta var. Sen ustayı besle ki hem sen işini gör hem usta ekmek yesin. O gibi ustaların, satıcıların yüzünden Bafra'daki imalat öldü. Bitirdiler yani.
Peki Yahya amcacığım, sen 63 yıllık bir zanaatkarsın artık.
Acı ki nasıl?
Bambaşka bir şey senin seviyen.
Bugüne kadar geldik.
Yani çok güzel emekler vermişsin, çok güzel işler yapmışsın. Hala dimdik ayakta buradasın maşallah öncelikle. Şimdi seni izleyen esnaflara, vatandaşlara neler söylersin, nelere dikkat etsinler?
Vallahi dikkat edebilecekleri hiçbir şey yok ki şimdi. Esnaf hiçbirisi alınmasın, hepsi yalancı. Deri mi bu ayakkabı diye sorarsın. Evet abi.
Deri değil, plastik ayakkabıya deri diye satar. En düşük kalitedeki ayakkabıyı abi iyidir diye satar. Fiyatı olduğundan çok daha fazla yüksek. Belki gösteren de olur, göstermeyen de olur. Onu bilemem. Ama dürüstü işte burası. Dürüst burası. Arkadaşım biri bir cenazede karşılaştık. Ne yapıyorsun Yahya abi şimdi dedi. Falan yerde eskicilik yapıyorum dedim. Güldü. Niye güldün dedim. Abi dedi, öyle ayakkabı yaparsan tabii eskicilik yaparsın dedi. Ne oldu hayırdır dedim. Sana bir ayakkabı yaptırdım dedi. Kaç sene olmuştur dedi. Dükkanı kapatalı 4 sene olmuş. Ne diyeyim adama? 5 sene oldu mu dedim. Abi 10 senedir giyiyorum dedi. 10 sene. Sen dedi bir senelik yapsaydın dedi. 10 çift ayakkabı yapmış olurdun bana. Dükkanı da kapatmazdın dedi. Peki dedim, benim ayakkabımdan şikayetin var mı? Allah belasını versin, aldığı para haram olsun dedin mi? Yok abi, nasıl diyeyim dedi ya. Onu diyemem. Mesele yok dedim. Benim karım o. <laughs> Bu kadar. Benim karım o. İşimize hile katmadık. Katanı da sevmedim. Hala da sevmem. Yeni yetmelere tembih ederim oğlum. Ekmeğinizi helal alın. Hatta birisi bir kadın dükkanından geçerken bakarak geçti. Gitmemiş, döndü geri geldi. Ayağında babet ayakkabı var. Usta dedi, ben bunu ayağımdan çıkıyor diye yaptırdım ama gene çıkıyor dedi. Yapılır mı dedi. Ablacığım bekleyebilirsen, vaktin müsaitse otur yaparız dedim. Olur beklerim dedi. Aldık ayakkabı ayağından. Arkadaşın koyduğu yamaları söktüm. Bir tanesini ikiye böldüm. Yamanın biri bana kara kaldı. Yaptım, verdim. Dedim abla buyur bir giy bak bakalım. Giydi. Dükkanda şöyle bir döndü. Allah razı olsun dedi. Ne kadar zorlanmış ki o ayakkabıyı ayağımda tutacağım diye. Ayak rahatlayınca bir nefes aldı yani kadın. Daha sonra o arkadaşı çağırdım. Eğer bu röportajı dinlerse bilir. Dedim oğlum böyle böyle olmuş. Bak o ekmekle gidiyorsun markete, bakkala ekmek alıp çocuk çoluğuna götürüyorsun. Helal mı? Düşünmen lazım. Aman yapayım işi de gitsin parayı alayım değil. Bir daha gelsin. Getirebiliyorsan onu işçiliğinle dükkanına, aldığın para helaldir. Yoksa gelmiyorsa bir gelen o aldığın para helal değildir.
Yar benim aman aman, yar benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim aman aman.